Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gökhan Alkan ve Nesrin Cavadzade ayrıldı mı? Neden ayrıldı? Kavga edip yüzük attılar. Birlikte rol aldıkları dizide tanıştıktan sonra ilişki yaşamaya başlayan Gökhan Alkan ve Nesrin Cavadzade'den hayranlarını üzen haber geldi. Bir yıla yakın dolu dizgin bir aşk yaşayan çiftin ayrıldığı iddia edildi. Evlenmesi beklenen çiftin ayrıldığı iddiaları magazin gündeminde geniş yer buldu. Peki Gökhan Alkan ve Nesrin Cavadzade ayrıldı mı? Neden ayrıldı? Nesrin Cavadzade Gökhan Alkan ilişkisi bitti mi? İşte ilişkileri yakından takip edilen çift hakkında merak edilenler, yaklaşık bir yıldır aşk yaşayan oyuncu Gökhan Alkan ve Nesrin Cavadzade'nin ayrıldığı iddiaları gündeme bomba gibi düştü. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Güle güle, hoşçakalın.